Sevgili Avusturya izleyicilerimiz, bugün Atıl Kutoğlu ile birlikteyiz. Gururumuz, dünyaca ünlü kendisi. Yıllardır ismini duyuyoruz ama ben ilk defa kendisiyle böyle göz göze geldim ve ben heyecanlandım. Heyecanım belli galiba, değil mi?
<laughs> Yo, çok belli değil ama Çok çok mersi, teşekkür ederim.
Vallahi değil mi? Gerçekten
Ben de severek geldim. Hem Bay Lugner benim yakın dostum. Ama burada benim bulunma sebebim bugün bu Golden Rose mağazasını gezmek ve sizi tebrik etmek. Ne güzel bir Türk olarak, bir Türk firmasının Avusturya'nın, Viyana'nın önemli bir alışveriş merkezinde bir mağaza açması çok sevindirici. Türk girişimcileri tüm dünyada olduğu gibi Avusturya'da da hızlı adımlarla ilerliyorlar. Bence çok güzel bir şey. Türk markalarını böyle Golden Rose gibi her sektörden Türk markalarını Avrupa'da görmek çok sevindirici. Bence daha ileride de bu artarak devam edecek ama kozmetik gibi böyle özel bir alanda, aslında böyle rafine bir alanda insanların zevklerine, modaya hitap eden bu ürünlerle Avusturyalı bayanlara burada Türk ürünleri satmak çok hoş, çok gurur verici. Hayırlı iyi işler diliyorum. Daha nice şubeler açarsınız inşallah.
Fabrikayı ekranlara getirmişler. Bu çok güzel olmuş Aylin Hanım.
Nerede bu arada fabrika?
Fabrika İstanbul'da, Ambarlı'da. Bütün ürünler Türkiye'de üretiliyor. Ambalajlar da Türkiye'de üretiliyor. Ayrıca Golden Rose Türkiye'de ihracat şampiyonu bu alanda. Zaten 30 senelik bir tecrübeye sahip. Dünyanın 95 ülkesinde faaliyet gösteriyor. Şimdi biz bu markayı Avusturya'ya getirdik. Buradan tüm Avusturya'ya yayılmak istiyoruz. Bayilikler vereceğiz. Aynı şekilde İsviçre ve Almanya'da öyle. Eğer bayilik almak isteyen olursa bizi arayabilirler. Ayrıca shop in shop konseptini de getiriyoruz. Yani mağazası olanlar ürün çeşitliliğiyle, marka tanınmışlığıyla Golden Rose ürünlerini kendi mağazalarında tüketiciye sunabilirler. Böylece müşteri potansiyellerini de arttırabilirler.